Sürekli uyarılarımıza, tedbir çağrılarımıza rağmen maalesef dün Konya'da bir defa daha korktuğumuz başımıza geldi. Hepinizin bildiği gibi bir doktor arkadaşımız canice katledildi. Hayatının baharında caninin kurşunlarına hedef olan uzman doktor Ekrem Karakaya yeni çalışmaya başladığı hastane bir silah. Tablonun vehametini düşünebiliyor musunuz? Bir doktor şifa dağıtılan bir merkezde, yani hastanede hasta yakınının kurşunlarına hedef oluyor ve can veriyor. Hastalara şifa dağıtmak, can kurtarmak için alın teri döküyor ve karşılığını canıyla ödeyerek şehit oluyor. Biz sağlık çalışanları olarak bu duruma isyan ediyoruz. Saldırıyı lanetliyoruz ve can güvenliğimiz sağlansın istiyoruz. Açıkça buradan bir defa daha deklare ediyoruz. Sağlık emekçilerinin can güvenliği artık sağlansın. Aksi halde sağlık kuruluşlarında hizmet sunmak mümkün olmayacaktır. Hekiminden hemşiresine, teknisyeninden memuruna sağlık çalışanlarının onlarca sorunu bulunuyor. Ancak hiçbiri can güvenliği kadar sağlık kuruluşlarında kol gezen şiddet kadar can yakıcı değil. Can güvenliği sağlanmadığı için, yeterli tedbir alınmadığı için Ekrem hocamızın örneğinde olduğu gibi canımız yanıyor. İsyan ediyoruz. Bazen yaralanıyoruz, bazen hakaret, küfür ve tehditlere maruz kalıyoruz. Bazen sinip içe kapanıyoruz, meslekten soğuyoruz ve hatta çekip gidiyoruz. Tüm bunların yanında her daim korku halinde yaşıyoruz. Buradan soruyoruz. Böyle bir ortamda kutsal sağlık mesleğini nasıl aşk ve şevkle icra edelim? Buradan soruyoruz. Sağlık kuruluşlarına suç aletleriyle elini kolunu sallayarak girmek daha ne zamana kadar serbest olacak? Öldürücü, yaralayıcı silah ve aletlerin içeri sokulmasına ne zamana kadar göz yumulacak? Kaç canımız yitecek? Daha nice canlarımız acıyarak soruyoruz.
Açıkçası 1 milyon 200 bin sağlık emekçisi bu konuda laf değil, icraat bekliyor artık. Başka Ekrem hocalar ölmesin istiyoruz. Başka canlar yanmasın istiyoruz. İşimizi korkmadan emniyet içinde yapmak istiyoruz. Bu kararlılığımızı siyasi iradeye göstermek için de bugün Türkiye genelinde iş bırakıyoruz. Tüm vatandaşlarımızı bu konuda bize destek olmaya davet ediyoruz. Ve herkese de sağlık çalışanlarının bu ülkenin hayat sigortası olduğunu buradan bir daha hatırlatıyoruz. Sözlerimizi burada sonlandırırken şehit doktorumuza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve sağlık camiasına sabır diliyoruz. Başımız sağ olsun.